Sizlerle birlikte Miraç'la Minecraft oynuyoruz. Bu birinci bölüm olacak. Hadi başlayalım.
Başlayalım Batuhan.
O nedir portalı var Miraç.
Bir portalım var.
Miraç ben köy buldum.
Tamam, köye gidelim.
Köye doğru gidelim.
Köyü sömürelim bakalım.
Oha bura nere lan? Köye benziyor.
Oo.
Çok değişik bir yer.
Batuhan gel gel biz yanıma gelsene.
Miraç sen oraya bak ya. Aa köy var. Köy e, yani bozuk köy. Köylü yok içinde.
Aa, köylüler terk etmiş.
Hı hı. Örümcek ağları falan var. Ben saman balyalarını topluyorum. Yemek bize.
Tamam. O kutu var burada. Kutuya bakıyorum.
Aa kedi var.
Oo, altı şey var. Kırılmazlık üç.
Miraç e, Miraç o, o kazmayla şeyi alma.
Oo.
Altın bloğunu.
Tamam.
Alamıyorsun galiba. Miraç nereye evimizi yapalım?
Hmm. Yani o eski köyün yanlarına yapalım.
Arkadaşlar artık ben günlük bir video olarak e, video atacağım. Haberiniz olsun. yedi e, beş ay aradan video çekiyorum. Hadi kıymetimi bilin.
Yani arkadaşlar adam için video çekiyor. Siz like atın değil mi?
Bir dakika oyunun sesini kapatayım.
Ben o zaman Batuhan ağaç ev yapacağım ben. Sen ne yapacaksın?
Miraç normal ev yapalım. Beraber yaşayalım.
Normal ev yap. O zaman ağaçtan yapalım.
Arkadaşlar burayı kesiyorum. Ee, ben ayarları yapayım. Arkadaşlar ayarları yaptım. Ben bir hemen odun toplayayım. Miraç sen ne yapıyorsun şu an?
Ben şu anda odun topluyorum.
Ha, Miraç sen odunları toplarsın. Evi yaparsın. Bana bir e, Miraç hemen bana bir taş kazma yapabilir misin?
Şu anda
Miraç odun at biraz bana. Ben yaparım.
Adam ne yapıyorsun? Yavaş. Hemen bir crafting table yapalım. Miraç biraz daha odun atar mısın bana?
Kaç tane daha?
Bana ee, bir tane daha. Kazma yapacağım da bir odun kaldı.
Tamam.
Hızlı gönder benim üstüme. Aa şurada odun varmış, ben görmemişim.
Ya onu ben attım.
Ha tamam. Hemen şuradan hızlı kazma yapalım. Biraz da yemek yapalım.
Toplamda bize bir stek odun lazım.
Oo. seksen bir. Miraç yemek atabilirim istersen.
Yatak aldın mı şeyde? Orada.
Almadım.
Yatak yok mu?
Sen sömürürsün ya. Miraç ben sana yemek atacağım. Bir dakika bekle de.
Bir dakika.
Attım Miraç. Al Miraç. Kızım Miraç.
Al.
Beyler videonun e, beyler diyorum. Arkadaşlar videonun süresini sekiz dakika yapacağım. İsterseniz yoruma e, on dakika isterseniz on dakika da yapabilirim. Miraç crafting table'ımı ver. Hızlı.
Al. Batuhan sen bir e, şey yapabilir misin?
Ben biraz yemek yiyeyim.
Odun toplayabilir misin?
Miraç ben madene gideceğim.
Sen madene git.
Ben maden işlerini halledeceğim.
Sen madene git. Ben şuraya gideyim.
Biraz taş toplayayım. İstersen e, sana taş aletler yapabilirim.
Yok yok benim sadece
Hemen bir koordinatları açalım arkadaşlar.
hakikaten buradaki köy. Allah.
Aga be, Türkiye yeniliyor. Arkadaşlar bu arada biz Miraç'la Discord'dan konuşuyoruz. Ben belki açıklama kısmına Discord'un linkini atarım. Oradan gelebilirsiniz. Hemen biraz taş kazma yapalım. kırka kadar ilerleyeceğim. kırk otuza kadar. Ondan sonra demir bulursam iyi olur.
Batuhan ben sana senin için iki tane yatak aldım.
Aha. Madene geldik arkadaşlar. Kömürüm yok ya. Meşale yapamıyorum. Aha kömür. Güzel. Telefon mu? Arkadaşlar isterseniz size e, korku, korku haritalı Minecraft videosu da atabilirim. Yorumlara belirtirsiniz. Tamam, kömür topladık. Biraz çubuk yapalım, biraz da meşale. Ha, yanlış oldu ya. Of. Çok meşale yaptım. Demir yok mu ya? Altın ne alaka demir bulmadan ya?
Aldım.
Evet, altın buldum. Biraz, biraz çok e, bağırarak konuş. Sesin az geliyor.
Tamam. Tamam. Oo Batuhan sen buradaki madene inmişsin herhalde.
Evet. Zombi geliyor.
Ben şu-
Altta altın var. Onu alsam mı ya?
Demirin var mı?
Öncelikle şey yapalım. Var. Fırın yaparım. Fırın var. Demir. Altı tane demirim var. Ha, şurada demir varmış.
Güzel.
Almamışım. İki tane demir. Zombiye git. Aa, öleceğim. Miraç ölüyorum. Miraç çabuk gel.
Geliyorum.
Ben çok kötü bir hata yaptım orada ya.
Geliyorum Batuhan. Aa, burada da demir var.
Arkamda güzel maden var. Buralar güzel aslında da. Hatta elmas bile çıkabilecek bir maden burası arkadaşlar. Zombi geliyor. İskelet sıkıntı. Zombi kolay da. Ha, ölüyor. İki buçuk kalbim kaldı. Arkadaşlar biraz noob olabilirim.
Bir dakika seni bulamıyorum.
Miraç adımı görüyor musun?
Adını görüyorum.
Miraç bak benim tam üstüme gel, oradan aşağı doğru kaz.
Bir dakika zombi var.
Aha, zombiyle iskelet kapışıyor. Helal be. Video süresi ne kadar olmuş? on dakikayı geçmiş. Arkadaşlar bir <laughs> Miraç öldü.
Nasıl öldüm ya?
Ben de şuradan bir çıkmazsam ben de ölebilirim.
Creeper. Creeper patlattı öldüm ya.
Pis creeper. Hadi be.
Batuhan benim eşyalarımı alıp getirebilir misin?
Miraç sen gidebilir misin? Ben hayatta gelemem. Ananı. Aa, telefon kaydı.
Ben o gece bile biliyorum.
Demirleri aldım. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. on dakikadan fazla oldu kayıt. Tamam güzel, biraz daha demir. Arkadaşlar ben birazdan ikinci videoyu da çekerim. Bugün birazdan bir video atacağım arkadaşlar. Birazdan dediğim. Yani birazdan ne alaka ya?
Batuhan ben kayboldum. Ben bu arada kayboldum herhalde.
Neyse boşver. Allah! Ölüyorum.
Bir tane daha Creeper ya.
Tam şu demirleri alayım.
Ya bu ne ya?
Ben yukarıya çıkacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. Miraç yine öldü.
Batuhan benim eşyalarımı alabilir misin ya?
Hayır. No.
Batuhan ya büyülü şeylerim var ama.
Ya Miraç. Hileler kapalı, nasıl alacağım?
Ay,
Bura nere ya? Zor bir maden. Güzel maden ama. Yani şu an ben gidemem.
benim eşyalarım G G arkadaşlar. Benim eşyalarım G G.
Miraç güzel bir şey var mıydı?
Batuhan büyüleri vardı.
Büyüler. Nerede?
Altın palto falan.
Miraç altın hızlı kırılıyor zaten ya.
Ama altınlar vardı.
Odunlar sıkıntı işte. Biraz meşale koyayım.
Aa eşyalarım.
Aa Miraç eşyaları. Tamam güzel. Arkadaşlar birazdan ben kapatıyorum. Şuradan yukarıya çıkayım.
Buradan nasıl?
Tamam. Miraç yukarı gel. Videoyu kapatalım.
Bir dakika, ben hemen yukarıya gelmeye çalışıyorum.
Miraç çabuk, hızlı.
Yukarıya gelemiyorum ben.
Biz geri nasıl çıkacağız ya?
Yukarıya mı?
Dışarıda ne oluyor ya? Miraç çabuk.
Hayır hayır hayır.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Ee, günde bir video olarak döneyim. Belki size sürpriz yaparım. Arada bir, haftada bir, günde iki video falan atarım. Hadi görüşürüz.